Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı geceler. Bugün konu başlığımız birçok kişinin şu süreçte haliyle endişeli bir durumla karşılaştıklarını hepimiz iyi biliyoruz. iki bin yirmi bir yılında yapılan üç kuvvet aracılığıyla e, sözleşmeli alımları olmuştu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı atama yaptı, ardından Hava Kuvvetleri yaptı ve ardından Deniz Kuvvetleri yaptı. üç kuvvet e, eğitim atamasını gerçekleştirirken her kontenjanda e, eksikliğini tamamlamadan ihtiyaç halindeki olan adayları aldı. Yani her kuvvetten yüzde yetmiş, yüzde seksen aday alındı. Eğitim ataması olarak kontenjanlara o şekilde davet edildi. Yani şu anda eğitimi bekleyen iki bin yirmi bire üç olan kardeşlerimiz haliyle yüzde otuz, yüzde otuz beş arası ve şu anda iki bin yirmi iki yılında gerçekleşen Ocak aylarında Kara Kuvvetleri Komutanlığı e, sözleşmeler alımı yapmıştı. Mülakat süreçleri iki Şubat'la dört Mart arası gerçekleşti ve sağlık süreçlerini yüzde doksan oranında tüm adaylar haliyle gerçekleştirmiş oldu. Ve tabii ki içlerinde başarısız olan, itiraz edip itirazdan kalan kardeşlerimiz de haliyle fazladı. Ve şu anda eğitimi bekleyen iki bin yirmi bire üç ve iki bin yirmi ikiye bir olan kardeşlerimiz de haliyle fazla arkadaşlar. Ee, şu anda şu gündemde bugün ayın yirmi altısı arkadaşlar. Yani e, bir, bir saat sonra veya iki saat sonra artık ayın yirmi yedisi olacak. Yani kardeşlerim Nisan'ın üçüne kadar bir beklenti görmüyoruz ama o güne kadar bir hareketlilik yaşanırsa yaşandı. Yaşanmadığı takdirde büyük ihtimalle Ramazan'dan sonra olur arkadaşlar. Çünkü geçen sene de bu durumlarla karşılaştık. Ramazan ayında binlerce kişi eğitim atamasını bekledi. Herhangi bir hareketlilik yaşanmadı. Bunu da göz ardı ettiğimiz kadarıyla ve gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar sizlere bu durumu bu şekilde anlatıyoruz. Tabii ki e, T S K her zaman sürpriz yapmayı seven bir kuvvet arkadaşlar. Onun için e, bize gelen her bilgiyi sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Sizler de bu konuda anlayış gösterirseniz tabii ki sizlerin de şu duyguyu, şu duygunuzu, şu anki durumunuzu, stresinizi, endişenizi, artık kendinizi e, eğitim bekleme aşamasında olduğunuz heyecanı yaşamıyorsunuz. Artık ne olacaksa olsun diyebilecek bir durumdasınız. iki bin yirmi bire üçler daha çok, iki bin yirmi ikiye birler şu anda heyecanlı haliyle fazla heyecanlı. Empati kurarsak kardeşlerimizin adına da çok seviniyorum. Çünkü bu heyecanı yaşamayı her kul e, nasip olmaz arkadaşlar. Bu heyecanı yaşamak her kula nasip olmaz. Onun için bırakın da her şey Akışına gelsin, akışına olsun arkadaşlar. Zaten gündemimizde şu anda her şey haliyle belli olduğu için bize gelen bilgiler doğrultusunda sizlerle birlikte her şeyi paylaşıyoruz. Bakalım arkadaşlar, üç Nisan'a kadar, dört Nisan'a kadar bir hareketlilik yaşanmazsa Ramazan'ın e, sonuna doğru veya Ramazan'dan sonra eğitimlerin hepsi açıklanacak zaten. Bu konuda sizler de duyarlı olursanız elimizden gelen her şeyi sizlerle zaten paylaşıyoruz. Şu süreçte emin olun arkadaşlar, kendimizi zorlayacak bir şekilde zorluyoruz. Kuvvetlerle iletişime geçiyoruz. Oradan aldığımız bilgileri sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Nefes nefese kaldığımız durumlar bile oluyor şu anki durumda olduğumuz gibi kardeşlerim. Sizler de biraz anlayış gösterirseniz her şey açığa kavuşacak kardeşlerim. Anlatacaklarım şu an, şu anda bu kadar. Herkese iyi geceler.